Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey devirmemece ve bardakları devirmemece oyunu oynuyoruz.
Su taşırmamaca.
Ay aynen.
<laughs> Bu şişeleri buraya kadar çekeceğiz ama bak beni bekleyeceksin. Bir de şişeyi devirmeden peçeteyi çekeceğiz.
Tamam.
Hadi başlıyor muyuz?
Evet.
Durun, ben başla deyince.
Başlıyor. Başla başla. Nereye geldi şişe canımın içi?
Tamam hadi artık başlayalım.
Bir, iki, üç. Allah. Çok yavaş olmamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Çok yavaş olmamız lazım. Eğer hızlanırsak şişe devrilebilir.
Anne.
Çok yavaş. Sallandı Merve'ninki.
Sus.
Susmayacağım. Dikkatini dağıtıyorum senin.
Anam seninki düşüyor.
<laughs> O da benim dikkatimi dağıtıyor aklınca. Allah sallanıyor. Bir, iki.
Bak bak bak.
Buraya kadar getireceğiz. Burada peçeteyi çekeceğiz bir de şeyi devirmeden. Ay bardaklarımızın içinden bak gösterme. Arkadaşlar.
Oh! Yanlışlıkla bak.
Gelsene. Biz durduk. Devam edeceğiz.
Tamam.
Bak şimdi şunu aşağıya indir. İndir yavaşça.
Ama devrilirse.
Bekle beni bekle. Çeken kızın çek hadi. Çekebileceğim mi bakayım?
Çektim.
Hızlı çek.
Hızlı birden.
Hayır.
Tamam iyi, onunki öyle olsun.
Çektim.
Tamam o kazandı.
Hı.
Bak şimdi bu aslında bu oyunun bir kuralı daha var. Böyle ya.
Ne?
Gerçi bu da çok şeydi ya. Dipteymiş. <laughs> Bir, iki, çektim devrildi.
Hızlı çek bakayım.
Her neyse zaten Merve kazandı.
Tamam şimdi bardakları.
Şunu çeker misin kameraman? Dur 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 acele etme. Bu dekorumuz ne anne?
Diko.
Ciko'ymuş arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Ciko geliyor. Huu. Hadi şimdiki oyunumuzda su taşırmayacağız.
Piu.
Suyu taşırmayacağız.
Piu.
Yavaş tamam. Hadi artık hadi.
<laughs> İki, bir.
Bir, iki, üç. Döküldü. Vallahi Merve'nin döküldü, yırtılacak. Yırtıldı, yırtıldı.
Hı.
Sen bir daha başlayacaksın. Ana benimki de döküldü. Ama daha yırtılmadı benimki. Belki yırtılmaz. Tuvalet kağıdı kaliteliymiş herhalde de.
Değişelim tuvalet kağıtlarını.
Aynı. İkisi de.
Dur bir.
Aa, İkimiz de kaybettik. Baştan başlıyoruz. Kameraman.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok çabuk bu oyunda şey olduk. En başta <laughs> elendik tekrardan.
Evet.
Hadi bir. Sen bak çok hızlı çekiyorsun. Ya bunu böyle indirsek daha iyi olmayacak mı? Burada daha iyi. Evet Merve tekrar döktü. Ben dökmedim daha.
Ya.
E ne var canım? Dökmedim dökmedim çok.
Ama seninkinde daha az su var.
<laughs> Aynı. Mızıkçılık yapma Merve. Allah Allah. Gel buraya. Devam ediyoruz. Bak. Benimki de az dökülmüş ya. Tüh. Bak şöyle şöyle yap. Öyle çekme. Böyle böyle. Ona da Allah.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar. Bu oyunun galibi de ben.
Oynamıyorum ben.
Hay bak mızıkçılık yapma.
Oynamıyorum.
Az öncekinde ben mızıkçılık yaptım mı? Yapmadım. Geliyor, geliyor, geliyor arkadaşlar. Geliyor, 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 geliyor.
Haksızlık yaptım.
Neden haksızlık yaptım ya ben?
Sen çok yavaş çekiyorsun.
E yavaş çek sen de. Evet arkadaşlar. Bu oyunun galibi de benim.
Ama su ıslanmış, altı ıslanmış. Bana ne?
Olsun ama kopmadı.
Bana ne? Bana ne?
Kopmadı. Hayır. Bu oyunun galibi benim. Bir önceki oyunun.
Bak ben de getirdim.
<laughs> Şimdi ne yapalım?
Ben.
Arkadaşlar yorumlarda yazsın.
Evet arkadaşlar.
Kim kazandı?
Siz yorumlara yazın.
Şimdi şişe. Haha. Seni öldüreceğim.
<laughs> Tamam oyun bitti artık. Yeter. Bir oyun şişe, bir oyun bununla bitti. Arkadaşların canı sıkılmasın. Bir video yeter. Hadi veda edelim.
Arkadaşlar bay bay, abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.